Evet, yine yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz sizi güzel bir sonbahar gününden, güzel bir arka planla, güzel bir yerden, e, kucaklıyoruz diyeyim. Çok <laughs> şey bir açılış oldu. Bugün neredeyiz?
Ihlamur Kasrı'ndayız ve sizlerle her zaman konuştuğumuz Yalı Çapkını fragman videosunu konuşacağız.
Evet.
Bir ufak etrafı gezelim kısa, sonra videoya geçelim.
Geçelim. Evet, şu anda zaten görüyorsunuz. Girişi, e, beş buçuğa kadar var. Yani gişeden en son beş buçuğa kadar bilet alabilirsiniz. Ama tabii ki beşte gezdiğiniz yerler kapanıyor ne yazık ki. Bahçesi altıya kadar açık. Zaten içerisinde de küçük bir, e, kafesi var. Evet, tam orası şu an gördüğünüz yer kafesi. Oraya geçip oturacağız birazdan. Ee, orada sizinle konuşacağız videomuzu. Bahçesini altıya kadar gezebiliyorsunuz. Müze kart geçerli bu arada burada. Biz müze kartımızla giriş yaptık. Onun dışında bahçe için ayrı, e, normal müze için ayrı bir, e, ücret ödeyerek giriş yapabiliyorsunuz.
İçerisi de burası iki oda bir yer. Küçük bir, e, kasır. Aslında kasırları az önce gösterdiğim kafe de, e, öyle. Fakat şu an hani kafe olarak da kullanılıyor. Burada da iki oda var. E, girişi falan çok şaşalıydı. E, çok kullanılmadığı için hani böyle dinlenmek için falan kullanılmış. Yaklaşık da yüz yılı var. E, tam tarihini hatırlamıyorum ama yaklaşık yüz yıllık bir yapı.
Sultan Abdülmecit dönemi.
E, güzel. İşte biz buraya geldik. Havada soğuk.
Ama güneşli.
Evet ama etraf yani tam bir sonbahar. Böyle yapraklar, hışır hışır yürüyorsunuz falan. Güzel. Şimdi kafeye doğru geçeceğiz. Orada da seksen beşinci bölüm birinci fragman. Neler olacak, neler olacak konuşacağız.
O yüzden izlemeye devam edin. Evet, kahvelerimizi içerken bir de sizinle dün, e, yayınlanan Yalı Çapkını'nın yeni bölümünün ilk fragmanını konuşalım istedik. E, seksen beşinci bölümün ilk fragmanı geldi ve güzel bir fragman geldi. E, ama tabii benim yer yer yine sinirlendiğim kısımlar oldu. Geçmişe dönük bir şekilde başladı. Yani aslında zamanında, e, Ferit ve Abidin'in Seyran'la, e, Suna'yı Seyran'ın düğününden kaçırdığı sahneye böyle bir o dörtlü arabaya geri döndük. Tekrardan o dörtlü arabaya eski günlerdeki gibi diye başladılar. E, tarih tekerrür etmez umarım ondan sonrası için diye de düşünmek istiyorum.
Yani ben o sahneyi, yani dördü arabada okey de hani birinci bölüme ne bir göndermesi var da flashback gördük yine onu bilmiyorum. Yani hani ya bıktık be.
Dörtlüler diye.
<laughs> Bıktık yani flashback'ten.
Dörtlüler diye herhalde.
Yeni hikaye izle. Yani benim için bu arada hani genel fragman için söyleyeyim mi? Üçüncü sezonun ilk bölümü gibi bir fragman.
Olması gereken sanki.
Aynen. E, izlediğimiz hikayeleri unuttuk. Yani unutmayı yeğliyorum. O yüzden hani bence üçüncü sezon yeni başlıyor diyebiliriz. Ee, ben öyle diyorum yani. Hani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz.
Hı.
Ama e, üçüncü sezonda yeni bir hikaye izlemek istiyoruz. Hani bu geçtiğimiz zamanlar bir iki bölümdür flashbackler azalmıştı.
Aynen.
Hatırlıyorsanız. Ondan önce e, bütün şeylerde hani gereksiz flashbackler izlemek beni aşırı rahatsız ediyordu ve bunu hani videolarda söylüyorduk çokça. Hani o nereye bağlanacak bilmiyorum. O mutlu bir son muydu ki o hikaye?
İşte onu diyorum. Umarım tarih tekerrür etmez yani. Sadece öyle bir an olarak onu görürüz.
O.
Gerisinde ne göreceğiz? Nasıl yani tekrar tekrar bir şeyler görecek miyiz bilmiyorum ama önümüzdeki birkaç bölümün ne olursa olsun ee, ilk zamanlarda yaşadığımız, ilk haftalarda yaşadığımız gibi ki o zaman da videolarımızda söylüyorduk. Ferit ve Seyran ayrıyken Ferit ve Seyran'ın birlikteki hallerinin flashbacklerini görüyorduk. Ee, bu önümüzdeki birkaç bölüm ben seksen beşte, seksen altıda vesaire şey yani bunun devamını göreceğimizi düşünüyorum. Her ikisi de, her ikisi de geçmişe dönük şeyler yaşayacaklar. Zaten belli başlı imalarla birbirlerine söyleyecekleri böyle tatlı atışmaların olacağı bir bölüm fragmandan anlaşılıyor. Öyle bir bölüm gelecek. Geçmişe dönük şeyleri de e, o yüzden flashbacklerle tek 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 o ilk zamanlarda olduğu gibi göreceğimizi düşünüyorum.
Ya ne gerek var böyle bir şeye gerçekten ya. Yani e, ben hani şey olarak güzel, evet artık hani böyle bir ufak bir şey var aralarında. Yani tamamen oturmuş bir ilişki yok.
Hı.
Seyran çünkü hani e, haklı olarak da şimdi birazcık tavır yapıyor. O sebepten
Biraz geç oldu Seyro ama olsun yani.
o sebepten hani o böyle işte barışacaklarını ikisi de biliyor, biz de biliyoruz ama böyle bir atışmalı falan filan şeyleri izlerken yeni şeyler, yeni olaylar, yeni sahneler izlemeyi tercih ederim. Ekstra bir daha flashback'li dolu bir bölüm izlemek istemiyorum.
Hı hı.
Zaten yani o zaman da söylediğimiz gibi geçtiğimiz bölümlerde çok fazla flashback girildiğinde de izlemek istesek açar izleriz yani.
İzlerim.
Hani biz yeni bir hikayenin peşindeyken niye bu kadar çok dönülüyor bilmiyorum. Ee, izlerken o işte sıkıyor yani insanı. Ama şimdi o yeni haller, yeni modlar e, derken ve hatta e, yazın konuştuğumuz e, Seyran ve Ferit'in beraber çalışma süreçleri, o beraber yarattıkları şeyin e, ikisinin de ayrı ayrı yaptığından çok daha iyi olacağı ve burada bir e, şey kazanılacağını düşünüyorum ve bunu izlemesi de keyifli olacaktır.
Evet. Yani inşallah mesela şu an ortada herhangi bir şey yok. Yani hani tam barışma gibi bir şey yok. Onların atışmalarını görüyoruz. Tam bu noktada özellikle işe yönelmeleri onlar için artı bir hikaye. Oradan görebilmemiz çok iyi olur. Çünkü çok unuttuk. Bir kere söylendi, bir kere imzalar atıldı. Sonrasında neredeyse tek tük şeyler dışında hiç görmedik. Bundan sonra ikisi böylelikle zaten Seyfer diye bundan önceki sezonda başlattıkları bir mağazaları vardı. Mesela tekrardan oraya dönüş, oranın içi vesaire falan diye bir sürü şey çıkabilir aslında oradan. Ama benim fragman ile ilgili değinmek istediğim bir nokta daha var. Ferit Korhan, ben senin için nişanlandığım kadından ayrıldım mı? Sen nasıl diyorsun? Seyran onun burnunu daha fazla sürtmesi gerek. Bu çocuğun ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Madem ayrılmak istemiyordun, niye ayrıldın o zaman? Ne olursa olsun bunu Seyran'ın yüzüne karşı söyleyemezsin. Ben bunları söylemek istiyorum.
Ayrılmak istemiyorum demedi. Sadece olanı söyledi. Yani mutlu mu olalım? Her şeyi çözdük. Artık mutlu mu olalım, haklı mı olalım gibi.
Nişanlımdan
E sonra da işte haklı olsak da... Yani Ferit'i de o, o modunu açtı ya. Yani böyle konuşurken böyle ciddi konuşamıyor, hafif gülüyor. Hiçbir şey umrunda değil. İşte ikinci sezondaki barışmada da aynı modda olduğu için bana o tatlı geliyor onun o halleri. Bir türlü ciddi olamıyor falan. Özellikle Halis Ağa'nın
taklidini yaparken.
taklidini yaparken o kadar güldüm ki yani oraya. Ee, Ferit'in o şeyini ben seviyorum yani. İkinci sezonda da yine bir barışma şeyinde hani ortalık yanıyor falan, hiç umrunda değil Ferit'in. Şakalar yapıyor. Konuşması böyle hemen değişiyor. Konuşma tarzı değişiyor.
Ay.
O yüzden hani ben bunu yine öyle bir barışma anında böyle biri olabileceğini bildiğimiz için bana tatlı geliyor yani.
Ben Ferit'e çok sinirliyim hala ve o yüzden bana hiç tatlı gelmiyor. Ferit'le uzun süre barışamayacağım gibi. E, Seyran umarım iyi süründürür, iyi aklını başına getirir. O lafları içinde bir bir nasıl bir önceki bölümlerde gördüğüm Seyran her şeye beş beş cevap veriyor. Gayet açık açık söylüyor dediğimiz gibi de cevap verir bir noktaya kadar diye düşünüyorum. Yani öyle inanmak istiyorum en azından. Yoksa ben yine sinirli olacağım.
Bölüm, e, fragmanın sonunda da işte Seyran böyle işte elbise almış Seyran'a Ferit.
Evet, Ferit'e
Ee, ondan sonra işte odaya çağırıyor falan. Ama o sahneden önce odadaki hallerini görüyoruz zaten. Ferit bir Ferit o kadar da mutlu değil mesela.
şey yapıyor.
Yani karşı karşıyalar. Muhtemelen orada Seyran Ferit'in beklediği gibi bir durum olmayacağını falan e, söyledi. Bir onu orada bir kandırdığını düşünüyorum yani.
İnşallah.
E, son fragmanın sonunun düşündüğümüz gibi olacağını düşünmüyorum. Orada bir böyle Ferit'e bir şok yani. Hani hiç <laughs> e, aynen beklemediği anda böyle öyle bir sürpriz.
Beklemediği bir şekilde karşılaşacak.
Çünkü Seyran da öyle şeyler yapar yani, böyle bir sinir eder falan. E, seksen altıyı böyle izleriz diye düşünüyorum. Tabii bak fragmanda yok ama seksen altı ile ilgili size bir şey söylemek istiyorum. Oradaymışım gibi söyledim ama <laughs> bu benim içime doğan bir şey.
Hı.
Ee, seksen altıda bence Orhan ve Gülgün iması çok net gelecek. Yani Orhan'ın öyle Betül'ün elini öpmesi, ay ben aşığım bilmem neyi falan filan şey olacak diye düşünüyorum. Ve Gülgün de Yalı'ya gelecek bence.
Gülgün'e seslenmek istiyorum. Orhan'ı süründürtmeden, onun aklını başına gerçekten getirtmeden hiçbir şekilde. Ya bence Orhan'la olmamasını da hiç istemiyorum mesela.
Orhan'ın aklı başına hiçbir şekilde gelmez de.
Yani gerçekten Orhan'ın özellikle o iki yıl sonra Betül manevrasından sonra asla istemiyorum.
Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Ama ya madem böyle bir şey olacak yine de Gülgün'ün bunu, bunu sürüm sürüm süründürtmesini istiyorum.
Bence.
Lütfen.
Ama Gülgün, Gülgün'ün de işte o böyle hafif eskisi gibi olmaması için Gülgün böyle bir şey, yani bir Gülgün sahnesi izleyeceğiz. Bir şey olacak, o karakter olarak bir şey yaşayacak.
Evet ya.
Ve bu sebepten de e, ufak bir hani o Gülgün'ün artık kendine şey olma halini göreceğiz. Ama işte orada da işte bence Orhan peşinden koşacak. Fragmanda böyle bir hiç böyle bir şey yok. Ee, ama benim şey yaptığım kadarıyla, biraz da hissettiğim kadarıyla, objektif oluyor muyum bu konuda o emin değilim ama e, böyle bir şey olacak. Betül gitsin diye içimden bilinçaltım bana bunları uyduruyor da olabilir.
Evet.
Ama göreceğiz, izleyince göreceğiz yani. Cuma günü görürüz.
Göreceğiz. Aynen. Orhan birazcık akıl edip en azından o son bıraktığımız yerde bir şeylerden şüphelenerek kendi çözmeye çalışırsa olayları bir tık yükselebilir gözümde ama evet ben de hiç sanmıyorum.
Hiç sanmam.
Muhtemelen yani o da bir şekilde yine sonuçlar gelmesine rağmen bir şekilde açığa çıkacak ama Orhan'ın bunda katkısı çok az olacak.
Karşılarsın. Onu o ifakat çözecek onu. Yani bakın ben bunu bölüm yorumunda da söyledim.
Yani e, o da olabilir.
Bu işi ifakat çözecek. Bu işi çözse çözse ifakat çözer yani.
İfakat çözer.
O yüzden e, onun öyle olacağını düşünüyorum. Genel olarak da fragman da Seyfer'le dolu bir fragmandı.
Evet. Bölümü öyle bekliyoruz artık görelim diye zaten.
E, bölümü de öyle bekliyoruz. seksen altı seksen yedi rahatız, güzeliz, iyiyiz ama seksen sekizden sonra ortalık karışır. Ben söyleyeyim. Böyle rahat gitmez.
Yani
İlla bir şey çıkar.
gitmez mi, gider mi? Belki de böyle rahat gider.
Böyle rahat giderse korkun. Benden demesi.
Fırtına öncesi sessizlik.
Ha, ha, ya onun için değil, böyle rahat giderse. Bunu daha önce başka bir videoda söylemiştim.
Ha işte.
Tekrar etmeyeyim şimdi. Ee, ama seksen altı seksen yedide ortalık baktık karışıyor. Zaten bölümde o anlaşılır. Ee, şu an seksen beşte de belki bir yakalarsak bölüm yorumunda konuşuruz. seksen altı seksen yedi rahat gitse de seksen sekizde ortalık yine karışır.
Ortalığın karşısı.
Ha, Seyfer ayrılığıyla karışmasın da başka bir olaylar, başka bir entrikalarla karışsın.
Başka bir entrikayla.
Ee, onda bir sıkıntı yok. Çözeriz, düşünürüz, konuşuruz.
Halledilir.
Hem de keyifli olur yani.
Onlar beraber halleder aynen.
Ee, Bir taraftan da ben Abidin Suna ilişkisine geçileceğini de düşünüyorum. Abidin Suna ilişkisi, Abidin hikayesi çok sığ kalmıştı zaten.
Ay, evet.
Ee, onu konuştuk, tekrar tekrar söylemeyeyim. Ama Abidin Suna ilişkisine de bir, e, şey olacak. Yani kötü bir şey değil. Abidin Suna ilişkisini detay göreceğiz yani. Bunlar sürekli beraber gezen bir çift gibi değil de Abidin ve Suna'nın ilişkisiyle ilgili şeyler göreceğiz.
Hmm. Yani
Ee, ve buna Ayşe'nin etkisi veya katkısı veya herhangi bir şeyi olacaktır diye düşünüyorum o yalıda.
ne olacak?
O yalıda boşuna Ayşen o yalıda değil. Boşuna Suna'yla Abidin o yalıda değil.
Evet.
O yüzden oralar, heh, oralarda karışacak yani.
Ve boşuna Sinan'la Ayşe'nin işbirliği yapmamış olsun. Ya evet görelim. Yani bir şeyi de görebiliriz. Şimdi ben ilk sezonun ilk bölümünde dedim ki galiba Abidin'le barıştım. Çünkü Abidin'le Suna'nın olayından dolayı ben zaten Abidin'e sinirliydim en başından beri ama e, umarım ki en azından geriye dönüp bir iki şeylerini onların görebiliriz. Nasıl bir araya gelebildiler mesela?
Geriye dönük görmeyiz. Ben söyleyeyim. Flashback görmeyiz yani. Oraları artık bir daha bize göstermezler. Çünkü göstermiyorlar. Yani bu serzenişimizi çok daha önce yaptık. Onu göstermiyorlar. Geriye dönük bir şey görmeyebiliriz.
Bari söylesinler.
Ama, e, yani bir şeyler olur. O ilişki çünkü hani çok boş kalıyor yani. Öyle evliler ve yalının içindeler gibi oluyor.
Evler o kadar.
Oralarda işlenir diye düşünüyorum.
İnşallah bakalım, görelim. Ee, zaten tek fragmanda kalmaz. Ben ikiyi hatta üçü bile belki SEYFER dolu bir fragmanla gelebileceğini bölümün şeyinin artması için hani daha çok artması neler göreceğimiz açısından meraklanmamız için düşünüyorum. İnşallah gelir. Gelirse de ikiyi de üçü de beraber konuşuruz.
Evet, size böyle bir, e, hem dışarıdaydık hem dışarıda konuşalım, ufak da bir dışarıyı gösterelim falan neredeyiz diye istedik. Böyle bir video oldu. Hoşunuza gittiyse, söylediklerimiz hoşunuza gittiyse veya gitmediyse beğen, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen söyleyin.
Sizlerin de yorumlarını aşağıda bekliyor olacağız. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.